Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber Başakşehir Galatasaray maçı oynayacağız. Çok hızlı bir şekilde maça geçiyoruz. Güzel bir maç bizi bekliyor. Cumartesi günüyle beraber geri dönüyoruz arkadaşlar video çekimlerine. 2 günlük bir ara verdik. Tabii ki bu bir tatildeydi. Bazı işlerimiz vardı ama geri döndük. Pazar günü de Fenerbahçe maçı sizlerle birlikte olacak değerli izleyenler. Pazartesi bakalım her takımı oynamaya çalışacağız. Pazartesi günü büyük ihtimal Spider-Man gelecek. Eğer bir aksilik olmazsa veya bir LoL videosu gelebilir. Hepsini Instagram'dan bulabilirsiniz değerli izleyenler. Yine Salı, Çarşamba, Perşembe Şampiyonlar Ligi maçları bizlerle. Bu güzel maça Galatasaray başlıyor değerli izleyenler. Mertens. Yeni bir kamera açımız var artık. Bu kamerayla oynuyoruz videoları. Daha televizyon gibi oluyor değerli izleyenler. Abdülkerim, Mertens, Nelson. Geldi bıraktı Sacha Boey. Nelson, Mertens. Nelson şimdi savunma arkasına doğru Sacha Boey. Tete haftanın golünü attı değerli izleyenler, biliyorsunuz. Çok güzel bir golü vardı Abdülkerim Bardakçı. Bir kez daha Sacha Boey bıraktı Tete'ye. Tete. Tete içeri baktı, orta açtı. Icardi vuramadı. Ba. Nelson, Kerem Demirbay. Kerem vuruyor dışarıda. Kerem Demirbay. Dakika 5. Çağdaş Hoca'nın ikinci maçı değerli izleyenler, ilk maçını 2-0 kazanmıştı İstanbulspor'a karşı. Nelson, Kerem Demirbay, Abdülkerim Bardakçı, uzun bir pas. Kazımcan kafayla Mertens bıraktı. Icardi, Kazımcan, Zaha. Kazımcan bir kez daha, Zaha geldi aldı. Zaha, Wilfried Zaha. Zaha baktı, vurdu Zaha dışarıda. Kerem Aktürkoğlu bugün yedeklerde. Üçüncü Türk olarak Kazımcan Karataş Angelino yerine oynuyor değerli izleyenler. Onu söyleyelim. Sacha Boey kafayla Tete. Sol tarafı olduğu gibi değiştirdi Okan Hoca. Mertens. Dries Mertens baktı arkadaşının dağılımına. Mertens. Mertens açtı oyunu Tete'ye doğru. Tete kontrolü. Tete vuruyor dışarıda. Matthew Tete. Muhammed. Uzun bir vuruş değerli izleyenler. Mertens kafayla Zaha. Icardi. Kerem Demirbay. Torreira. Şimdi havadan Sacha Boey'a doğru. Sacha Boey geldi baktı Zaha'ya. Zaha! FIFA 24'te ilk gol Wilfried Zaha'dan geldi değerli izleyenler. İşte burada FIFA 24'ün ilk golü değerli izleyenler. Sacha Boey orta. Wilfried Zaha kafa vuruşuyla merhaba diyor değerli izleyenler.
Galatasaray'ın golü 14 numara Wilfried Zaha.
Karze, Kazımcan, Serdar Gürler, Kerem Demirbay, Abdülkerim Bardakçı, Zaha, Torreira, Sacha Boey'dan Torreira, Abdülkerim Bardakçı, uzun bir pas. Zaha'ya doğru, Zaha, çok şık bir kontrol, Zaha, Wilfried Zaha, yine kendi girdi, Zaha, Zaha vuruyor, top ağlarda. Wilfried Zaha. Kendisinin ve takımının ikinci golü. Zaha.
Galatasaray'ın golü 14 numara Wilfried Zaha.
Mertens, Zaha. Kerem Demirbay. Abdülkerim Bardakçı, Kazımcan, Zaha, Wilfried Zaha, üçüncü gol için giriyor. Torreira'ya döndü, Torreira, Torreira bağdan döndü değerli izleyenler. Pelkas, Nelson müdahaleyi, top bir kez daha Galatasaray'da. Abdülkerim, Nelson, Abdülkerim orada, Piatek, Nelson geldi aldı. Kazımcan Karataş, Torreira, Mertens, Kerem Demirbay, Duarte'den döndü değerli izleyenler. Aleksic. Karşıda şansı Kazımcan'ı geçtiler. Serdar Zaha, baskı var. Top Başakşehir'in. Ömer Ali. Aleksic. Serdar Gürler değerli izleyenler. Piatek. Torreira. Mertens. Mertens nereye döndü bir anda? Berkay aldı topu. Pelkas. Tek toplar, Sacha Boey girdi araya. Nelson. Abdülkerim. Kerem Demirbay. Top kaybı. Berkay. Pelkas. İçeri bakıyor Pelkas değerli izleyenler. Ortada geldi. Piatek vurdu. Muslera. Dakika 28. 2-0'lık skor var. Kazımcan, Zaha. Zaha rakibini geçti. Wilfried Zaha. Kendi gidiyor Wilfried Zaha. Zaha baktı arkadaşının dağılımına. Oyunu açtı. Icardi'ye gelir mi, gelmedi Duarte. Mertens baskı var. Ömer Ali. Kerem. Kazımcan. Hakem kalk diyor Torreira. Zaha. Nelson. Torreira. Kerem Demirbay. Ne Zaha yine de Kazımcan'a gelmedi o top. Piatek. Piatek. Pelkas. Orta geldi. Aleksic vurdu topu ağlarda. Aleksic'in golü 2-1. Muslera.
İyi atlayamadı Muslera. 2-1 oldu değerli izleyenler.
8 numara.
İlk yarının son dakikalarında artık son 10 dakikaya girerken 2-1 oldu. Abdülkerim, Kazımcan, Zaha, Kerem Demirbay. Kerem orada. Icardi. Icardi ama daha önce faul var, hakem uyarıyor Kerem Demirbay'ı. Nelson geldi aldı. Partneri Abdülkerim Bardakçı. Zaha. Kazımcan. Bıraktı şimdi Kerem'e doğru. Kerem baktı. Kerem Demirbay. Kerem vuruyor dışarıda. Kerem Demirbay. İşte son 5 şut değerli izleyenler. İkisi gol oldu. Diğer üçü isabetsiz değerli izleyenler. İsabetli şut yok gol dışında. Kerem Demirbay. Abdülkerim. Zaha. Zaha bıraktı Kazımcan'a. Kazımcan'dan Mertens'e. Mertens. Mertens! Kaleci Muhammed. Tete. Orta geldi. Yine Muhammed korner. Kerem Demirbay korneri kullanacak değerli izleyenler. Orta geldi. Icardi'ye doğru. Zaha vuramadı. Torreira orada. Pelkas. Kazımcan. Piatek. Berkay orada değerli izleyenler. Kazımcan. Berkay Özcan. Lucas Lima. Karzev. Serdar Gürler. Aleksic. İyi paslaştı Başakşehir. Ömer Ali. Merkezde Berkay var. Berkay, Nelson. Abdülkerim ve Nelson ikilisi. Tete. Kendi gidiyor Tete. Oyunu açmak istedi. Kerem. Top. Sacha Boey'da. Sacha Boey. Çok kötü pas. İlk yarı bitiyor değerli izleyenler. İlk yarının sonucu 2-1. Galatasaray 2, Başakşehir 1. Kerem Aktürkoğlu oyuna ayrıldı değerli izleyenler. Mertens ikinci yarı oyunda yok. Hafta arasında yine bir Şampiyonlar Ligi maçı var. Old Trafford'a gidiyor temsilcimiz Galatasaray. Mertens'i anladığımız kadarıyla oraya saklıyor olabilir ya da bu bir taktik oyunu olabilir. Çünkü Kerem de sol kanattan merkeze daha çok yaklaşan bir isimdi. Tete. Matthew Tete. Tete baktı vurdu Tete. Muhammed. Çok uzaktan denedi Tete. Korneri kazandı. Kerem Demirbay adaşıyla oynadı. Kerem bir kez daha Kerem Demirbay'a orta. Nelson kaleci Muhammed. Yine Nelson. Top ağlarda. Nelson.
Güzel bir ortayıcı orada Nelson.
Galatasaray'ın golü.
Aleksic. Berkay. Baskı var değerli izleyenler. Torreira. Aleksic. Torreira. Zaha geldi aldı. Wilfried Zaha. Oyunu da açtı. Tete'ye. Tete bıraktı Sacha Boey'e. Sacha Boey. Sacha Boey verdi. Icardi'ye. Icardi vuruyor. Çok kötü. Mauro Emanuel Icardi. Ba. Partneri Leo Duarte. Ligimizde 4. senesi değerli izleyenler, 2019'a geldi. Baskı var Karzev. Kerem Demirbay. Harika müdahale. Kerem Aktürkoğlu. En geriye Nelson'a geldi. Nelson bir kez daha Kerem. Kerem Aktürkoğlu riskli bölgede top sürüyor. Merkeze Torreira. Bir kez daha Nelson. Sacha Boey bana gel dedi. Bıraktı şimdi Torreira. Sacha Boey. Torreira. Oyun açtı şimdi Zaha'ya. Zaha bıraktı. Kazımcan. Zaha. Çalım denemesi Zaha. Harika bir çalım. Zaha orta. Icardi vuramadı. Dönen top Duarte. Serdar Gürler. Kerem Demirbay. Kerem. Bir faul daha Kerem. Bakambu ve Barış Alper Yılmaz oyuna dahil olacak. Icardi'yi de kenar alıyor. Onu da biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi maçı var. Oyuncularını yavaş yavaş dinlendirmeye çekiyor Okan Hoca. Leandro Duarte. Aleksic, Kerem Demirbay bir anda Serdar Gürler önünde kaldı. Serdar Gürler. Abdülkerim de orada. Abdülkerim Bardakçı. Top kaybı Serdar. Geriye doğru Aleksic. Şut geldi Piatek. Al. Muslera. Abdülkerim. Nelson. Merkezde Cedric Bakambu. Kerem. Torreira. Tete bıraktı. Sacha Boey'la anlaşamadı. Taç.
Başakşehir'de bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu.
Herkes oyundan çıktı değerli izleyenler. Oyuna Deniz Türüç dahil oldu. Ba. Sacha Boey geldi bıraktı. Torreira. Kerem. Torreira'dan Abdülkerim Bardakçı. Çok kötü bir pas. Berkay. Nelson girdi araya. Sacha Boey. Abdülkerim'e döndü o top yine. Abdülkerim.
Nelson. Torreira bir kez daha Sacha Boey geldi bıraktı. Nelson. Merkezi Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Torreira. Sacha Boey. Pas yapıyor Galatasaray. Abdülkerim. Kerem Demirbay. Çok şık bir çalım Kerem. Kerem bıraktı araya. Kerem Aktürkoğlu şut. Muhammed. Korner. Kerem Demirbay kullanıyor. Orta geldi. Arkaya gelir mi? Kerem Aktürkoğlu kafaya gelmedi. Tete bıraktı geriye. Sacha Boey. Kazımcan. Kazımcan'dan Sacha Boey'a doğru. Sağ tarafta Tete var. Tete. Tete çalım derisi Tete. İlk çalım geçti ama. Sonrasında bağ geldi aldı Deniz Türüç. Berkay. Deniz Türüç. Nelson orada. Sert müdahale değerli izleyenler. Dakika 72. Yine bir değişiklik olacak kenarda değerli izleyenler. Hakim Ziyech oyuna dahil oluyor ve Sergio Oliveira oyuna girecek. Kerem Demirbay yerine
14 numara Dimitrios Pelkas.
Tete de oyundan çıktı. Galatasaray iyice Şampiyonlar Ligi'ne hazırlanıyor. İkinci maç için uzun bir top Muslera. O maçta yine bu ekranlarda olacak. Değerli izleyenler, Barış Alper Yılmaz. Barış Alper isabetli pas olmadı. Karzev şimdi başarılı pas. Serdar Gürler. Serdar Gürler orta açtı. Nelson kafayla. Barış Alper kafayla. Torreira. Hakim Ziyech. Cedric Bakambu. Kerem Aktürkoğlu. Barış Alper ve Kerem anlaşamadı bu bölümde. Son 15 dakika değerli izleyenler. Kerem. Ömer Ali. Torreira girdi araya. Muslera. Nelson. Sacha Boey. Hakim Ziyech. Çalım denemesi olmadı. Berkay. Baskı var Lucas Lima. Lucas Lima. Karzev en geriye de dönebilir. Uzun bir top. Deniz Türüç. Bomboş geliyor Deniz Türüç. Orta geldi. Nelson kafayla. Aleksic. Berkay. Oliveira. Kerem Aktürkoğlu. Karşıda şansı Barış Alper geliyor. Barış. Barış. Kazımcan. O da bıraktı. Kerem. Kerem Aktürkoğlu şimdi bıraktı Barış'a. Barış'tan merkezde Torreira. O da bıraktı. Bakambu. Hakim Ziyech neler oluyor? Top çekti ama. Offside. İşte burada Bakambu offside değerli izleyenler. Torreira ilk pası Hakim Ziyech atsaydı belki daha farklı olabilirdi. Piatek'e doğru bir top. Abdülkerim, Kazımcan, Nelson. Abdülkerim. Sergio Oliveira, Kazımcan Karataş. Kazımcan geldi aldı. Cedric Bakambu bir daha bıraktı ama nereye? Ne Oliveira'ya ne de Kazımcan'a gelmedi. Duarte.
Uzun bir top Serdar Gürler. Aleksic. Piatek. Kazımcan oradaydı Piatek. Piatek geldi. Orta. Muslera. Bakan bu. Kafa topu gelmedi. Kerem Aktürkoğlu geldi aldı. Kerem. Oliveira. Cedric Bakambu. Dakika 88. Bakambu. Bakambu vuruyor Muhammed. Leandro Duarte. Lucas Lima. Tete oradaydı değerli izleyenler. Berkay. Hakim Ziyech. Karzev. Uzun bir top. Abdullah Eba. Karzev de defansın merkezine geliyor. Orada topu alıp dağıtıyor. Oliveira. Nelson 90+2. Kerem Aktürkoğlu. Kazımcan Karataş. Barış geldi aldı verdi. Oliveira. Sergio Oliveira bir çalım. Sergio Oliveira. Sergio Oliveira direkten. Sergio Oliveira ve maç bitiyor değerli izleyenler. Galatasaray 3, Başakşehir 1. Güzel bir maç oldu. Heyecanlı bir maç oldu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.